Şövalye Değnek kartı, dinamizmi, enerjiyi ve ileriye dönük harekete geçmeyi simgeler. Bu kart, cesur ve kararlı bir yaklaşımı temsil eder. Yeni maceralara atılma isteği, tutku ve heyecanla dolu bir süreçte olduğunuzu gösterir. Aynı zamanda Şövalye Değnek kartı, bazen aceleci bir yaklaşımın da habercisi olabilir. Planları amacına ulaştırmak için hızla harekete geçme isteği, düşünmeden atılan adımlara yol açabilir. Bu yüzden cesur olun ama dikkatli düşünmekte de fayda var. İlişkiler açısından Şövalye Değnek, yeni flörtler ya da tutkulu romantik bağlantılar anlamına gelebilir. Flörtöz ve enerjik bir dönemdesiniz. Bu da sosyal hayatınızda hareketlilik yaratabilir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bu süreçte yeni bağlantılar edinebilirsiniz. Kısacası Şövalye Değnek kartı, kararlılık ve macera arzusunu simgelerken aynı zamanda dikkatli olmanız gerektiği hatırlatmasını yapar. Hareketli bir döneme girmiş bulunuyor.